Tarihte Bugün dokuz Nisan videomuza hepiniz hoş geldiniz. dokuz Nisan tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. bin iki yüz kırk bir Moğollar Macaristan'da Mohaç Muharebesi'nde Macarları mağlup etti. bin altı yüz seksen iki Fransız kaşif René-Robert Cavelier Mississippi Nehri'ni keşfetti ve bu bölgeyi Louisiana adıyla Fransa toprağı ilan etti. bin sekiz yüz altmış beş Amerikan İç Savaşı sona erdi. General Robert Lee, Appomattox Mahkemesi'ne teslim oldu. bin dokuz yüz kırk İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası Danimarka ve Norveç'i işgal etti. bin dokuz yüz altmış yedi İlk Boeing yedi yüz otuz yedi jet uçağı havalandı. iki bin üç Irak Savaşı'nda Bağdat düştü. Saddam Hüseyin'in rejimi fiilen sona erdi. iki bin on dokuz WikiLeaks kurucusu Julian Assange Londra'da Ekvador Büyükelçiliği'nde gözaltına alındı. dokuz Nisan tarihinde doğan tanınmış kişiler. bin sekiz yüz doksan sekiz Paul Robeson, Amerikalı sanatçı ve aktivist. bin dokuz yüz yirmi altı Hugh Hefner, Playboy dergisinin kurucusu. bin dokuz yüz otuz üç Jean-Paul Belmondo, Fransız sinema oyuncusu. bin dokuz yüz elli dört Dennis Quaid, Amerikalı aktör. bin dokuz yüz altmış üç Erdal Tosun, Türk oyuncu ve seslendirme sanatçısı. bin dokuz yüz doksan Kristen Stewart, Amerikalı oyuncu, Twilight serisiyle tanınır. dokuz Nisan tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. bin dört yüz seksen üç üçüncü Edward, İngiltere Kralı. bin altı yüz yirmi altı Francis Bacon, İngiliz filozof ve bilim insanı. bin dokuz yüz kırk beş Dietrich Bonhoeffer, Hitler rejimine karşı gelen Alman din adamı. iki bin beş Andrea Dworkin, feminist yazar ve aktivist. iki bin on bir Sidney Lumet, Oscar ödüllü Amerikalı film yönetmeni. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. on Nisan'da görüşmek üzere.